Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine YouTube eğitim serisinin 11. videosuyla beraberiz. <clears throat> Pardon. Bugün YouTube'daki hesaplarımız, kanallar arasında nasıl geçiş yaparız? Kısaca bunu öğreneceğiz. Şu an örnek veriyorum. Bir adet burada kanalım mevcut. Öncelikle hesap açıyorsunuz, sonra kanal açıyorsunuz. Yani hem hesabınız hem kanalınız olmuş oluyor. Ancak bir hesap açtığınızda kanal açmak zorunda değilsiniz. Şimdi ben öncelikle hesap açtım. Daha sonra kanal açtım. Ve şu an bu kanalı kullanmaya devam ediyorum. Buradan hemen hesap bölümüne geliyorum. Burada kanalınız kısmına tıkladığımda gördüğünüz üzere benim kanal kısmım açılıyor. Zaten bu kadarını biliyorsunuz. Buraya kadar bir sorun yok. Hemen tekrar kontrol panelime geliyorum. İsterseniz kontrol paneline gelmeden de değiştirebilirsiniz. Ancak buradan daha hızlı göstereceğim için buraya geldim. Buradan hesap bölümüne tıklıyorum. Logonuzun bulunduğu hesap bölümüne hesap değiştire tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi kaç adet hesabım şu an Opera'ya bağlıysa, bu tarayıcıya bağlıysa, daha önce giriş yapılmış ve aktif durumdaysa burada tamamını gösterir. Aktif olmayanları da Google'ın hesap bölümünde gösterir. Gördüğünüz gibi burada 4 adet hesap görünüyor. Şu anki hesabım bu. Diğer üçü de burada diğer hesaplar bölümünde görünüyor. Hemen hızlıca en alttan başlayarak, hatta bundan da başlayabiliriz. Mesele yok. Ancak bu hesabın bir kanalı yok. Daha doğrusu kanalı var ama aktif olarak kanal olarak kullanılmıyor. Sadece hesap olarak kullanılıyor. Bunu ben normal şahsi hesabım olarak kullanırken fark etmeden kanal da açmış oldum aslında. Ayarlarıyla biraz oynarken, araştırırken kanal da açmıştım. Daha sonra kanalı silmedim. Öyle duruyor. İçerisinde video vesaire bulunmuyor. Buradaki iki hesap aktif kullanılıyor. Bunu gerçi bayağı bir zamandır video yüklemedim. Ancak buna hemen giriş yapalım. Bunu da aktif kullandığım için. Gördüğünüz gibi zaten şifresi vesaire her şeyi girili olduğu için bu hesabım direkt tıkladığım anda aktif hale geldi. Buradan kanal kısmına da geçebiliyorum.
Gördüğünüz gibi kanal kısmına direkt geçtim. Burada şu an bu hesabım açık, aktif. Hiçbir sorun yok. Buradan çıkıyorum. Hızlıca hesap değiştir diyorum tekrardan. Buradan tekrardan diğer hesabıma geliyorum. Yine bir sorun yok. Yani bu hesaba dönüp tekrar diğer hesaplara dönmenize gerek yok. İstediğiniz hesabın üzerine tıkladığınız anda hesabınıza geçebilirsiniz. Bu sefer bu hesaba geçmek istiyorum. Yani bunları neden yapıyoruz? Çünkü bunları birden fazla hesabımız var ise eğer aralarında hızlı bir geçiş yapmak için bu hesapların beraber çalışması için bu şekilde eklememiz, aktifleştirmemiz gerekiyor. Hemen bunun da kanalına hızlıca göz gezdirmek istiyorum. Kanal kısmında görmeniz açısından. Gördüğünüz gibi şu an bunların fotoğrafları, logoları benziyor. Onun için karıştırmayın. Şu an Astronomi Günlüğüm isimli hesap, aynı zamanda kanal şu an aktif. Buradan hesap değiştir diyerek diğer hesaplara geçebiliriz. Ancak şuradan daha pratik oluyor. Oradan YouTube'a geçmenize gerek kalmıyor. Direkt buradan stüdyoya bağlanmış oluyorsunuz. YouTube stüdyonuza ve kanalınıza. Buradan bu kanala geçmeyeceğim. Çünkü bunun içerisi boş, söylediğim gibi herhangi bir şekilde kullanılmıyor. Ama yine de geçmemiş gibi olmayalım. Gördüğünüz gibi abone sayısı 0. Herhangi bir video bulunmuyor. İçerisinde içerik bulunmuyor. Sadece isim yazıyor. Kanalı mevcut. Kanala bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir video bulunmuyor. Video kısmı bile bulunmuyor hatta, çünkü hiç video yüklemedim. Bunu normal hesap olarak, YouTube hesabı olarak kullanırken kanalda açmıştım. Ancak kanalını kullanmadığım için herhangi bir şey yüklemedim. Belki ileride kullanabilirim kanal olarak, isim olarak ihtiyacım olursa. <clears throat> Tekrardan ana kanalıma dönmek istiyorum. Buradan tekrardan hesap değiştir diyorum ve hesap ekle konumuna geleceğim. Hesap ekle konumunda bir hesap daha eklemek istiyorsak ya da diğer hesaplarımız, oturumu kapatılmış hesaplarımız, şifresi girilmemiş hesaplarımıza ulaşmak istiyorsak veyahut Yeni bir hesap açıp ona giriş yapmak istiyorsak buradan hesap ekle butonuna tıklayacağız. Aynı zamanda bu hesabın oturumunu kapatmak istiyorsak, bu hesaplarda dolaşmak istiyorsak buradan oturumu kapat diyoruz. Bizi ana menüye atıyor. Daha sonrasında bu hesaplardan bir tanesine giriş yapabiliyoruz. Şimdi ben hesap ekle diyorum. Gördüğünüz gibi burada benim şu an giriş yapmam gereken hesabı <clears throat> bana gösteriyor. Yani biraz önceki gördüğümüz içerisinde video olmayan hesabı bize gösteriyor. Ben hesap oluştur diyorum. Kişisel kullanım, çocuğum için, işte veya işletmede kullanmak için dediğiniz anda size bir hesap oluşturma yeri açıyor. Buradan hesap oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan sonraki dediğimiz zaman gördüğünüz gibi şifre kısmına geldim. Buradan sonraki dediğimizde zaten hesabıma giriş yapmış olacak. Ancak ben buradan gördüğünüz üzere <clears throat> diğer hesaplarımdan bir tanesine girmek istiyorum. Veyahut başka bir hesap kullanmak istiyorum. Burada şu an oturumu kapalı olan bir hesap yok. Ancak söylediğim gibi oturumu kapat deyip o hesabın oturumunu kapatıp diğer hesaplara da giriş yapabiliyoruz. Buradan rastgele yine tekrar bu hesaba girebiliriz. Bu hesaba girelim. Gördüğünüz gibi sorunsuz olarak yine bu hesaplar arasında geçiş yapabildik. Buradan kanal kısmına geliyorum. Herhangi bir sorun olmadığını, bağlantılar arasında bir sıkıntı olmadığını göstermek için şuradan tekrar teyit edelim. Evet, bu hesaptayız. Çıkıyorum. Tekrar buradan oturumu kapat dediğim <clears throat> pardon. Kapat dediğim anda bu hesaptan beni atacak. Biraz önceki ana sayfaya döneceğiz. Ve oradan başka hesap seçmek istiyorsak hesap seçebileceğiz. Buradan tekrar ana videoya geliyorum. Ana hesabıma geliyorum. Tekrar bunu teyit edelim. Zaten burada logosunu görebiliyoruz. <clears throat> Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntımız yok. Şu an bu hesaba geçiş yapmış durumdayız. Buradan Google hesabına da ayrıyeten gidip ayarlarımızı vesaire gizlilik konularını düzenleyeceksek düzenleyebiliriz. O başka bir videonun konusu olabilir. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum çünkü. Hızlıca hesaplar arasında geçiş yapmayı öğrendik. Yeni hesap açmayı öğrendik. Hesap açma kısmını göstermeyeceğim. Çünkü buradan zaten yeni hesap ekle deyip oradan başka bir hesap oluştur deyip şahsi mi, şirket hesabımı, işletme hesabımı, çocuk hesabımı oluşturacaksanız oluştura tıkladığınız anda size zaten listeyi gösteriyor. İsim, soyisim, şifre, mail vesaire bunların hepsini oluşturabiliyorsunuz. Kısaca hızlıca.
Burada videoyu bitireceğim. Videoyu fazla uzatmayacağım. Eğer ki videoyu beğendiyseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Çünkü videolarımızda söylediğim gibi abone olmadan izleyen kişi sayısı çok fazla. Bunun için abone olursanız çok sevinirim. Eğer ki bu video size yardımcı olduysa beğenip abone olursanız yine çok çok sevinirim. Onun haricinde yine burada söylediğim gibi videoların yorum kısmında kesinlikle ve kesinlikle aklınıza takılan her soruyu sorabilirsiniz. Yorum da yazabilirsiniz. Ayrıca video hakkında da yorum yazabilirsiniz. Fikrinizi belirtebilirsiniz. Bunun haricinde buradaki eğitim serisi olsun, diğer seriler arasında yine videosunu çekmemi istediğiniz konular varsa söyleyebilirsiniz. İşte ürün tanıtımları haricinde eğitim serisi olabilir. Aynı zamanda sorun çözümleri olabilir. Şu video tarzında, bu iki video tarzında sorun çözümleri olabilir. Bunları yorum kısmında belirtirseniz videosunu çekmeye çalışırım. Aynı zamanda eğitim serisinin de zaten devamını getireceğiz. Bu 11. videomuz olacak. Yine devam videolarıyla sizin yorumlarınıza göre de şekillendirmeye çalışacağım. Bugünlük bu kadardı. Söylediğim gibi eğer videoyu beğenirseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.